Adı Gaziantep, soyadı Türkiye. Binlerce yıllık tarihiyle görmüş geçirmiş bir bilge. Nice uygarlığa kucak açtı. İpek yolu kervanları pınarlarında soluklandı. Evliya Çelebi'nin dünyanın göz bebeği dediği şehre yine Ramazan geldi. Zenginler fakirle, sofralar bereketle, arz semayla buluşuyor. Semadan ezan sesleri yankılanıyor. Sokaklar ve yürekler huzurla doluyor. Gaziantep'i Ramazan-ı Şerif sarıp sarmalıyor.
Biz nerede o eski Ramazanlar demiyoruz Gaziantep'te. Çünkü biz milletimizle el ele verip manevi değerlerimizin kaybolup gitmesine izin vermiyoruz. Ramazan ayının maneviyatını yaşamaya ve yaşatmaya devam ediyoruz. Çünkü adımız Gaziantep, soyadımız Türkiye.
Ramazan'da Gaziantep bir başka ışıldıyor.